Bildirim zilini açıp, kanala abone olup, paylaştığımız son dakika haberlerimizden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Türkiye gelişmeleri ve son dakika haberleri. Yunanistan'ın ağzından çıkanı kulağı duymuyor, skandal ifadeler. Yunanistan Cumhurbaşkanı Katerina Sakellaropulu, bugün Doğu Akdeniz'de 10 Ağustos'tan beri süren Oruç Reis krizinde sık sık gündeme gelen Meis Adası'nı ziyaret ediyor. Son dakika haberine göre Sakellaropulu, uluslararası anlaşmalar gereği üzerinde askeri uçağın dahi uçamayacağı adaya 4 F-16 jeti refakatinde, orduya ait helikopterle gitti. Yunan medyasının Türk savaş uçaklarının, Sakellaropulu'nun Meis ve Karaada'ya gitmek için bineceği helikopteri rahatsız edebilecekleri iddiası da böylece asılsız çıktı. Öte yandan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve komutanlar Kaş'ta, Topçu Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul Aker'i anma törenine katılan Bakan Akar burada gazetecilere açıklama yaptı. Bakan Akar, "İyi komşuluk ve diyalogdan yanayız," dedi. İşte son dakika haberinin tüm detayları. Doğu Akdeniz'de gerilimi sürekli yükselten Yunanistan, tehlikeli bir adım daha atıyor. Sistematik biçimde tahriklerini sürdüren Yunanistan, Lozan ve Paris anlaşmalarını hiçe sayarak askeri statüden arındırılmış olan Ege'deki adalara silah ve asker yığdı. Türkiye'nin yürüttüğü sismik arama faaliyetlerini engellemek için her yolu deneyen ve Ankara'yı Avrupa'ya şikayet eden Atina, şimdi de Meis Adası'nda üst düzey katılımla kurtuluş töreni yapıyor. Kaş ilçesine 2 kilometre uzaklıktaki Meis'te 2. Dünya Savaşı sırasında İtalyanların adadan ayrılmasının 77. yıl dönümü törenlerine katılan Yunan Cumhurbaşkanı Sakellaropulu, çeşitli etkinliklerde yer aldı. Atina'dan uçakla Rodos'a geçecek olan Sakellaropulu, buradan Chinook tipi askeri helikopterle Meis Adası'na indi. Yunanistan Cumhurbaşkanı'nın, iki ada arasında yaptığı bu kısa yolculuğa bir radar uçağı ve 4 F-16 savaş uçağı da eşlik etti. Yunan Cumhurbaşkanı Sakellaropulu, yarın başkent Atina'ya dönecek. Meis Belediye Başkanı Yorgo Samsakos'un davetlisi olarak Meis'e gideceği 11 gün önce açıklanan Sakellaropulu'nun programında, adanın limanına demir atmış savaş gemilerini ve yakındaki Karaada adacığını ziyarette bulunuyor. Törende konuşma yapan Sakellaropulu, zor ve tehlikeli bir dönem yaşadıklarını belirterek, Türk liderliğinin ülkelerine yönelik baskı ve saldırgan söylemlerinin arttığını iddiasında bulundu. Türkiye'nin, Yunanlı ve Türkler tarafından çok uzun yıllar boyunca inşa edilmiş iyi komşuluk ve barış içinde yaşama ortamını sabote ettiğini öne süren Sakellaropulu, Türk liderlerin saldırgan söylemleri halklar arasında engelleri yükseltiyor, şüphe ve düşmanlık yaratıyor, aralarındaki bağları sarsıyor, diye konuştu. Meis'in kurtuluşunun 77. yıl dönümü adı altında düzenlenen törenlere katılmak üzere adada bulunan Sakellaropulu, Meis'in Yunanistan'ın hak talebinde yüksek stratejik öneme sahip olduğunu savunarak, adanın ahlaki öneme de sahip olduğunu ve takım adalarının doğu ucunda 5000 yıl boyunca gelenek ve göreneklerini koruduğunu söyledi. Sakellaropulu, Yunanistan'ın Türkiye ile diyaloğa uluslararası hukuk temelinde açık olduğunu ve kimseyi tehdit etmediğini ileri sürerek, Türkiye'nin Navtex'i yenilememesi doğru yönde bir adımdır. Hepimizin arzusu normallik ve sakinliğe geri dönmek olmalıdır.
diye konuştu. Yunan medyasında, Sakellaropulu'nun Meis'e gitmesi, büyük sembolik önem taşıyan ziyaret olarak değerlendirildi. Yunan kurmayların, Türk savaş uçaklarının, Sakellaropulu'nun Meis ve Karaada'ya gitmek için bineceği helikopteri rahatsız edebileceklerinden endişe duydukları ileri sürüldü. Ayrıca, Yunan makamlarının gerekli tüm önlemleri aldıkları belirtildi. Yunan Tanea gazetesi ise manşet haberinde, Türkler son günlerde Meis'i hedef gösteriyor, 1996 Kardak krizine benzer bir ortam yaratmaya çalışıyor iddiasında bulundu. Geçen yılki törenlere Yunan Savunma Bakanı Yardımcısı Alkiviadis Stefanis katılmıştı. Yunan Cumhurbaşkanları, Başbakanlar ve bakanlar geçtiğimiz yıllarda çeşitli vesilelerle Meis Adası'na gittiler. Adayı 2018'de ziyaret eden Yunanistan Başbakanı Alexis Tsipras'ın bindiği helikopterin Karaada'dan Meis'e dönüşünde Türk savaş uçakları tarafından taciz edildiği ileri sürülmüştü. Meis Adası, 1947 Paris Antlaşması ile İtalyanlar tarafından Yunanistan'a bırakıldı. Aynı antlaşma çerçevesinde asayişi sağlayacak bir kolluk kuvveti hariç, bu adanın silah ve askerden arındırılmış olması gerekiyorsa da, Yunanistan 1974 ve özellikle 1980 sonrası, Birleşmiş Milletler Şartı'nın 51. maddesine dayanarak, meşru müdafaa iddiasıyla adadaki askeri varlığını artırdı. Meis Adası, Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de deniz yetki sınırları ile ilgili maksimalist iddialarında çok büyük bir önem taşıyor. Yunanistan, yüzölçümü 10 kilometre kare olan, Anadolu'ya 2 kilometre, Yunan anakarasına ise 580 kilometre uzaklıkta olan bu adanın 40.000 kilometre kare kıta sahanlığı bulunduğunu iddia ediyor. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve komutanlar Kaş'ta, Topçu Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul Aker'i anma törenine katılan Bakan Akar burada gazetecilere açıklama yaptı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Antalya'nın Kaş ilçesinde yaptığı açıklamada, Cumhurbaşkanımızın tekrar tekrar ifade ettiği gibi biz, her zaman diyalogdan ve siyasi çözümlerden yanayız, iyi komşuluk ilişkilerinin gereği neyse yaptık, yapmaya devam ediyoruz, karşı taraftan da aynı şeyi bekliyoruz, dolayısıyla bu konudaki taleplerimize karşılık verildiği takdirde, bu isteklere karşılık verildiği takdirde barıştan yanayız, dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve beraberindeki komuta kademesi, Antalya'nın Kaş ilçesine geldi. Bakan Akar buradaki programı kapsamında gazetecilere yaptığı açıklamada, şöyle konuştu: Türk milletinin en önemli özelliği misafirperverliğidir. Dolayısıyla misafir olarak gelen herkese hoş geldiniz diyoruz. Dolayısıyla buradaki faaliyetlerimizi normal şartlarda yürütüyoruz. Burada her şeyin barış içerisinde, istikrar içerisinde, iyi komşuluk ilişkileri içerisinde gelişmesinden yanayız. Amacımız, gayretimiz bundan ibarettir. Cumhurbaşkanımızın tekrar tekrar ifade ettiği gibi biz, her zaman diyalogdan ve siyasi çözümlerden yanayız. İyi komşuluk ilişkilerinin gereği neyse yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Karşı taraftan da aynı şeyi bekliyoruz. Dolayısıyla bu konudaki taleplerimize Karşılık verildiği takdirde, bu isteklere karşılık verildiği takdirde barıştan yanayız, bir an önce bölgenin barış, huzur ve istikrar bölgesi olmasını hep birlikte sağlarız, bundan da memnuniyet duyarız. Öte yandan Bakan Akar'ın Kaş'ta programına devam ettiği saatlerde Yunanistan Cumhurbaşkanı'nın da Meis Adası'nda ziyaretlerde bulundu. Bu arada, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis dün akşam Selanik'te, Helexpo Forum kapsamında düzenlediği konuşmasında Yunanistan'ın yeni silahlanma programı çerçevesinde yapacağı satın alımlara dair açıklamalarda bulundu. Mevcut Mirage uçaklarının yerine 18 Rafale uçağından oluşan yeni bir filo kuracağız, diyen Mitsotakis ayrıca 4 adet fırkateynin modernizasyonunun yanı sıra 4 yeni fırkateyn, 4 adet mahallesi -60R Seahawk, Romeo helikopteri, deniz ve hava kuvvetleri için torpido ve güdümlü füze alımı yapılacağını açıkladı. Yunanistan Başbakanı ayrıca 5 yıllık bir program dahilinde silahlı kuvvetlere 15.000 asker dahil edileceğini söyledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, dün Malta Dışişleri ve Avrupa İşleri Bakanı Evarist Bartolo ile Antalya'daki görüşmesinin ardından ortak basın toplantısında konuştu. Doğu Akdeniz konusunda yaptığı değerlendirmede Çavuşoğlu, Türkiye her zaman diyalogdan yanadır. Türkiye'nin gözü diğer ülkelerin haklarında hiçbir zaman olmamıştır ama hakkını da sonuna kadar savuna gelmiştir. Bundan sonra da savunacaktır, dedi. Çavuşoğlu, Türkiye'nin, Yunanistan'ı veya diğer ülkeleri masaya davet ettiğinde, bazılarının bunu taviz olarak algıladığını aktararak, şunları söyledi: haklı olan masadan kaçmaz, diyalogdan kaçmaz, müzakereden kaçmaz, Yunanistan da tezlerinde haklıysa, uluslararası hukuka uygun olduğunu düşünüyorsa haritalarla, anlaşmalarla, örnekleriyle gelir masaya anlatır, biz de tezlerimizi ortaya koyarız, herkes o gün Avrupa Parlamentosu, apartmanı, Dış İlişkiler Komisyonu'nda olduğu gibi kimin haklı olduğunu görür, dolayısıyla biz ön şartsız şekilde her zaman diyalogdan yanayız, Türkiye'ye yönelik ön şart koşan olursa bizim de ön şartlarımız vardır ve bu ön şartlar da karşılanmalıdır ama ideali ön şartsız oturup, anlaşmadığın konuları bile konuşabilmektir. ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Doğu Akdeniz'deki gerginliğin diplomatik ve barışçıl yollarla çözülmesine inandıklarını ve bunun için bölgedeki askeri varlıkların çekilmesi gerektiğini vurguladı. Kıbrıs ve Doğu Akdeniz'de yaşanan gerginliğe ilişkin yöneltilen bir soruya cevap veren Pompeo, Doğu Akdeniz'in ABD için önemli olduğunu ve konuya dair yoğun görüşmelerde bulunduklarını söyleyerek, ayrıca Kıbrıs'taki liderlerle bakış açıları, hedefleri ve yapmak istedikleri şeyler hakkında konuşmak istiyorum, ifadelerini kullandı. Pompeo, ABD Başkanı Donald Trump'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ile telefon görüşmeleri yaptığını hatırlattı.